Başladı mı?
Hı hı.
Videoya tekrar başladık.
Selam millet. Nerede kaldık?
Selam millet. Neredeyiz? Marmaris'teyiz. Marmaris'teyiz. İçmelerdeyiz. İçmeler sahilde yürüyoruz.
İçmeye. Evet.
Sahil şeridinde. O Sentido Beach'in oradan. Burası Sentido Beach Hotel. Arkamız. Burası da beach'i. Yani görünüyordur büyük ihtimal. Bu Beach Otel'den bizim otele doğru yürüyoruz.
Hadi bakalım.
Biz de Martı'da kalıyoruz. Martı Resort. Martı Resort. Turuncu bilek.
Evet. Evet.
Öyle.
Bilekliyiz.
Az önceki videoyu da atarım büyük ihtimal zaten de o bir kesildi. Öyle bir telefon gelince şey oldu. Bunun bu neydi? İkon muydu? İkon.
İkon, evet.
İkon Otel var. İkon Otel'in şurada beach'i var. Beach'inde salıncak koymuş adamlar.
Yani bayağı güzel yapmışlar.
Çok güzeldi yani. Hoşuma gitti, böyle bir dışarıdan bir baktım ben. Güzel görünüyor. Evet. Niye bağırıyorsun dostum ya? Yani işte böyle bağıranlar da var. İşte biraz ses tonunu ayarlayamıyorlar. Onu ayarlayabilse böyle olmaz. Umarım ben güzel görünüyorumdur. Eşim de kalıyordur.
Evet.
Ha?
Olsun. Güzel oldu. Araç geliyor.
Araba mı geliyor?
Hı hı.
Araba mı?
Vallahi.
Algide bu az önce gitmedi mi? Niye bir daha geliyor?
Dolaşıyor herhalde.
Yani geldi bıraktı ya, bu Algide zırt pırt niye git gel yapıyor ya?
Ne bileyim. Kusura bakmayın. Ha, burası işte.
Gidiyor gidiyor geri geliyor. Ha şurası. Şöyle. Bakacak olursak böyle bir şey. Yani
Bayağı güzel ya salıncak olayı.
güzel görünüyor baktığında. İçeride salıncak malıncak var.
Çok sevdim.
Ama bilmiyorum nasıl salıncakla nasıl olur da.
Keşke benim olsa.
Umarım biz de güneşten iyi görünüyoruzdur.
Yani evet.
Ha böyle biraz güneşli etraf şey olmasın. Arabaya bak.
Evet. Şekil yapmışlar.
Şu arabayı göstereyim. Şöyle.
Kalp ama olma.
Suzuki bu.
Olmuş.
Ha biçi de gösterebilirim bak. Aynen bak buradan biçi görebilirim.
Evet.
Şu biçi de göstereyim. Salıncağı belki görürüz. Şurada bir salıncak var ama çok belli olmasa da.
Bak binen de var. Diyecektim indi.
Yani orada var. İki tane görüyorum.
Şurada da var. Bak burada hamak gibi.
Ha, hamak gibi. Orada büyük bir şey.
Orada da yatılır ya.
Şöyle. Güzelmiş yani. Tebrik ettim.
Yani çok güzel.
Tabii bunlar için ek ücret alıyorlardır büyük ihtimal. Kesin.
Salıncaklar ama.
Tabii canım, sen ne zannediyorsun? İşte şey gibi, bu pavilyonlar gibi. Hani bence alıyordur.
Allah Allah. Alır mı ya?
İşte pavilyon 500 lira. Salıncak 250 lira. Ne zannediyorsun?
Bence almaz ya.
Bence alıyordur.
Bütün gün salıncakta mı duracağım? Pavilyonda dur.
Alıyor diyenler ve almıyor diyenler yorum yapsın. <laughs>
Altta yazın. Biz bilmiyoruz bu konuda çünkü. Fikrimiz yok. Üretiyoruz. Ben almıyorlardır diyorum.
10 kişi izliyor zaten.
<laughs> Beyim alıyorlardır diyor.
<laughs> Öyle diyorlar ya işte YouTuber'lar.
Evet.
Yorum yazın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yorum yazın.
Orada bir konuşalım.
Ankete katılın. Kazanana hiçbir şey yok.
Çok sıcak. Sen
<laughs>
sıcak.
10 oldu saat.
Saat 10 oldu, çok sıcak.
Evet.
İnanılmaz sıcak.
Yani burası 10'da böyle. Öğlen çok sıcak. Hiç çekilmiyor.
Çekilmiyor. Bildiğin çekilmiyor ya.
Biz zaten çıkmıyoruz güneşe.
Hı?
Güneşe çıkmıyoruz zaten. Öyle bir derdimiz yok.
Yok evet doğru. Biz güneşe çıkarsak zaten
Ölürüz.
biterik ya. Çeşme var.
Çeşme orada. O çeşme akmıyor gibi ya.
Akıyor ya. Musluğu var, görmüyor musun?
Aa, akıyor, doğru doğru, musluğu var.
Ali Dursun Hayrat.
Pardon var. He?
Adam çalışmış.
Evet.
Yani şu esinti olmasa burada durulmaz ciddi manada ya.
Güzel esiyor.
Ha. Güzel esiyor. Yalnız yani şuradan otele bakıyorum da yolumuz uzun.
Bayağı yol var. Gençliğimiz yok.
Yolumuz uzunmuş yani. Bu kadar yürümüşüz fark etmedim.
Yoruldum ya.
Harbi mi?
Yani.
Yavaşlayalım biraz. Her yer cırcır böceği. Çam ağaçlarında cırcır böceği kaynıyor.
Evet.
Öyle. Bakacak olursak bu taraf hep böyle çam ağacı.
Cır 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 cır.
Bu tarafta böyle deniz. Deniz olunca güzel bir deniz manzarası. Şöyle.
Öyle bir durum.
Otel görünüyor ama evet. Orada bir otel var uzakta.
Orada bir otel var uzakta.
O otel bizim otelimizdir. Gidemesek de.
Nerede görünüyor ya?
Görünüyordu.
Du. Ha, dili geçmiş zaman.
Evet, şöyle üçgen üçgen.
Çok sıcak. Yanıyorum.
Yahu gibi.
Kaybolmuş.
<laughs> Ay.
Şöyle köşeden biraz daha durayım. Çok sıcakladım. Etrafı şöyle bir çekeceğim.
Çok güzel değil mi etraf ya?
Bir tepeden.
Huzur veriyor insana.
Eskiden burada bazı kafeler varmış, bazıları kaldırmışlar.
Evet.
Yani çok fazla kafe varmış buralarda. Kaldırmışlar. Nedenini bilmiyorum. Öyle bir şey var. Şöyle çekeyim buraları. Buralar plajlar. Mesela şu an bulunduğumuz noktada da kafe varmış. Ama şey de yok, şu an yok.
Artık yok.
Artık yok. Artık yok yani. Şöyle. Burası da böyle bir plaj. Orada bir köy var uzakta. Orası içmeler karşısı. İçmeler sahil komple. Yani burası da işte evet kafeymiş. Zaten sağda solda demirleri de görünüyor. O tarafta böyle. Dağlık mağlık. Yukarısı yol. Otoban. Ağaçlar, çam ağaçları, çim ağaçları, çim ağaçları. Yani böyle ya. Böyle küçük küçük adalar da güzel ha. Durum böyleyken böyle. Öyleyse kapatıyorum. Birazdan yine başlarım diye düşünüyorum. Hadi bay.